O zaman Fenerbahçe kısmıyla devam edelim. Fenerbahçe bayağı ezici bir galibiyet aldı Adana Demirspor'a ve Adana Süper Lig'in kaliteli ayakları olan gayet kaliteli bir takımı. Ee, ama çok da şaşırtmadı bu galibiyet. Sen ne düşünüyorsun bu galibiyet hakkında?
Yani açıkçası e, ben maçtan önce skorun yani her türlü olma ihtimalini eşit görüyordum.
Hı hı,
Fenerbahçe lehine de beraberlikte de Adana Demirspor karşısında da yani e, çünkü Adana Demirspor bu ligin güçlü takımlarından bir tanesi ve e, Anadolu takımları arasında e, en kaliteli kadroya sahip olan takım belki de Adana Demirspor. E, çok etkili ve hücumda çok hızlı oyuncularla e, oynayan bir takım ki maçın ikinci yarısında bir on beş yirmi dakikalık bölümde de gördük üç birden sonra e, yani dokuz kişi hücum yapıyorlar takım halinde.
hı hı,
Yani savunmadan da bir stoperi de ileri çıkıp arkada bir kişi kalarak sadece dokuz kişi hücum yaptıklarını gördük ki e, yani bu çok büyük bir cesaret oyunu. E, Adana Demirspor teknik direktörüyle birlikte bunu çok iyi oynuyor. E, fakat işte her ne kadar maç öncesi kadrodan dolayı e, Jorge Jesus'a bazı soru işaretleri olsa da işte mesela Osayi'nin oynamaması veyahut da savunmada Lemos tercihi biraz soru işareti bıraksa da e, Jorge Jesus şunu söyledi bize açıkçası.
hı hı. Hı.
Yani ben e, yediğim golden fazlasını atarsam bu maç benimdir zaten diye bize gösterdi bunu.
Genel olarak J J'in e, kariyeri de bu şekilde. Yani ben gol de yiyebilirim ama ben hep yediğim golden daha fazlasını atarım üstüne kurulu bir kariyeri var. Çünkü Benfica'da da aynı şeyi yapmış. Çoğu takımda aynı şeyi yapıyor.
Kesinlikle hani ben önce bir kaleyi tutayım, e, ondan sonra gol atmaya çalışırım gibi bir düşüncesi yok. Ben ben gol atayım, öne geçeyim.
Aynen.
Gol mü yedim, bir daha gol atayım. Çünkü şunu da gördük. E, Fenerbahçe işte penaltı golünü yedikten sonra üç birden sonra bir yani bir geri vites almış gibiydi. Oyuncular biraz kendini dinlenmeye çekmiş gibiydi ve Adana Demirspor'da çok etkili olmaya başlamıştı.
Hı. Evet.
E, kaldı ki üç iki de geldi. Fakat üç ikiden sonra Fenerbahçe tekrardan e, hani Bir fark oldu. Gidip bir gol daha atalım havasında oyun oynamaya çalıştılar tekrardan ve e, sonrasında Fenerbahçe'nin dördüncü golü geldi.
Aynen öyle.
Yani hoca bize bu sezon bol gollü Fenerbahçe maçları izleteceğini gösterdi.
Zevk veren bir oyunları var. Ya benim Fenerbahçe ile alakalı tek sıkıntım müthiş çalışılmış bir e, gol atağı yok. Yetenekli ayaklara bakılarak yapılıyor bu olay. Ama bunun dışında golleri zevkle izletiyor.
Yani Fenerbahçe'deki e, Jorge Jesus'un e, aklındaki oyun şu: e, yani biz topu kaleye o an en doğru şekilde götürelim ve en hızlı şekilde götürelim kafasında. Hani bir yerleşik hücum takım halinde birlikte işte topu ileri taşıma gibi bir hocanın düşüncesi yok.
Hı hı.
Hani biz topu en doğru ve en kısa yoldan kaleye taşıyalım e, ve orada golü bulmaya çalışalım kafasında ki ilk üç maçta bu e, çok net işe yaradığını gösteriyor. E, hani ve oyun içindeki sistematik değişiklikleri de hocanın e, yani dizilişteki, formasyondaki, ataklardaki değişiklikleri de e, yani karşı rakip takımı biraz sıkıntıya sokuyor. İlk hafta şunu gördük. Ümraniyespor Fenerbahçe'ye karşı çok büyük önlemler alıp e, beraberlikle kapatmıştı maçı.
Hı hı.
Ama işte Fenerbahçe bu, bu kez farklı şeyler deneyerek maç içindeki düzeni değiştirerek hani önlem alındığı halde önlem alınmamış farklı bir yoldan ilerlemeye çalışıyor. E, Fenerbahçe'ye de e, son galibiyetlerini açıkçası bu getiriyor. E, Valencia'da üçüncü maçta altıncı golünü attı.
Aynen öyle. Kesinlikle yükselen, büyük bir yükselen performansı var. Ben beğeniyorum Valencia'yı bu arada. Yani ne kadar taraftar çok desteklemese de bence şu an e, Jorge oynuyor.
Kesinlikle. Ya taraftar taraftar Valencia'yı taraftar Valencia'yı işte gol atana kadar e, işte taraftarın da dediği gibi küfürle çalışıyor.
Evet, bazı oyuncular böyledir.
iki üç tane pozisyon kaçırmadıktan sonra Valencia'nın atması biraz sıkıntılı oluyor. Yani ben yanında Serdar Dursun varken e, ikinci golü de Serdar Dursun sayesinde geldi bu arada ama Serdar Dursun varken
Evet. Ki Serdar Dursun ben genel olarak çok beğenmedim. Yok, ş- e, Joshua King'in e, eksikliği hissedildi. Ama yine de o golde etkisi çok yüksekti.
yani bir kere Jesus'un ileri alan baskısındaki oyuna Serdar Dursun çok e, karşılık vermiyor açıkçası. Veremiyor. Hani hızlı bir futbolcu değil.
Hı hı.
Aynen.
E, tercih edildi ama yani çok fazla topu ezmeye başladı maçta Serdar Dursun.
Biraz evet. Serdar Dursun'un büyük problemi bu zaten bence. Hani evet, giriyor, gol atıyor.
Yani
Hani taraftarın beklediği şeyi yapıyor aslında. Çünkü hani ne kadar güzel bir oyun olursa olsun top direkten geçmeyince hiçbir işe yaramıyor açıkçası.
yani kesinlikle.
Serdar Dursun bunu karşılıyor ama oyun içerisinde kayboluyor da.
Yani Serdar Dursun'un Fenerbahçe'ye alınış amaçları e, tecrübeli, Türk statüsünde bir futbolcu ve son vuruşları iyi olan bir futbolcu. E, fakat maçın ilk yarısında özellikle topla yani oynamaya çok çalıştı. İşte yakındaki pası bulmayı tercih etmedi.
Evet, ben iyiyim. Evet.
Yani birkaç ata öylelikle ezdiğini gördüm ben. E, yani Fenerbahçe'de Serdar Dursun'un forvetlerin hepsi sağlıklı olduğu zaman e, forma şansı bulabileceğini ben açıkçası düşünmüyorum.
Ya sonradan hani nöbetçi golcü denilen şeyi yapması beklenilerek aldı.
Hani Türk
Ki e, bence alınması gerekiyor bu arada, daha kaliteli net bir forvet. Öyle bir şey olursa şayet Serdar Dursun yetmişte seksende girer. Gol eksiği varsa gol atar çıkar diye düşünüyorum ben.
yani ben de öyle olacağını düşünüyorum. Serdar Dursun hani e, Türk oyuncularda bir sıkıntı olmadıkça, yani Türk statüsünden dolayı ilk on bir başlar muhtemelen. Onun dışında çok sanmıyorum yani ilk on birde tercih edileceğini.
Aynen.
Belki sıkışık fik- fikstürlerde e, takımı dinlendirmek adına tercih edilebilir.
Yani, evet.
E, Fenerbahçe'nin e, galibiyetine rağmen Adana'nın e, çok etkili atakları oldu.
Evet.
Çok hızlı oyuncularla birlikte çok hızlı ve savunma arkasına atılan e, hızlı topları oldu.
Gerçekten ama.
E, çok etkili bir oyun oynadı. Fakat e, Adana'nın ilk yarıdaki özellikle savunma arkasına atılan hemen hemen bütün topları offside'daydı yani e, izleyip gördüğümüzde.
Evet, yani büyük bir offside problemi var ama as ya Adana tarafından büyük bir problem ama Fenerbahçe'nin aslında ne kadar oyunu dominize ettiğini de gösteriyor. Çünkü bütün oyuncular offside'da bıraktılar. E, bu da çalışılmış bir şey, çok belli yani.
Evet, kesinlikle. E, özellikle ben e, savunmadaki oyunculardan Luan Peres'in birkaç pozisyonda böyle ileri atılması vardı. Stoperlerden de ben Luan Peres'i açıkçası beğendim. Hani geldiğinden beri ilk defa e, bir ışık gördüğüm stoper Luan Peres'ti.
Hı hı. Aynen.
E, Attila Szalai iki hatayla oynadı bu maç ve iki hata iki gole neden oldu.
Evet.
E, yani aslında beklediğimiz bir şey değildi. Fakat e, Szalai çok iyi bir performans sergileyemedi.
Ama ilk yarıda çok da büyük olmadığı sürece yine e, tolere edilebilir.
Uzaklaştırmaları olsa da.
E, ama işte stoper bölgesi çok kritik bir bölge.
Bu yüzden de
Ve işte skoru üç ikiye getirdi.
gol.
Hani iki hata, bir penaltı, bir de e, işte yanlış atılan bir pastan sonra skor üç ikiye geldi ve Adana'nın bir müddet oyuna ortak olmasına neden oldu.
Yani.
E, Lemos'un da aslında kötü bir performans sergilemedi kendince.
Hı hı.
Hani zaten Lemos'un yetersiz bir savunma oyuncusu olduğunu biliyoruz. Hani Fenerbahçe açısından.
Evet.
E, Kendince iyi bir futbol oynadı ama o kendince iyi oynadığı futbol maalesef ki Fenerbahçe'ye yetersiz bir performans.
Evet.
Ben açıkçası e, Luan Peres'in ve Attila Szalai'nin sol ayaklı iki stoperin olduktan sonra e, Serdar Aziz'le birlikte sahaya sağ ayaklı bir stoper alınması gerektiğini kesinlikle düşünüyorum.
Evet.
Hani o zaman
Ben diyorum. Bir eksiklik.
kesinlikle bir eksiklik var. Hani e, yani sağ ayaklı bir sağ stoper alındıktan sonra da Lemos'un beşinci stoper e, olacağını düşünüyorum. Bir stoper alınması gerekiyor. İnşallah alırlar yani.
Yani evet. Umarım. Ya bir forvetle bir stoper eksiği çok net görülüyor bence Fenerbahçe'de şu an açısından.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu maç e, bir de şunu gördük. Yani VAR sistemi oyunun içinde, akan oyunun içinde e, kullanım amacını açıkça gösteren bir maçtı açıkçası. Hani offside, penaltı pozisyonlarına, e, kart pozisyonlarında doğru kararlar alınmasında etkili olan bir pozisyonlardı.
Doğru kararlar, genel olarak doğru kararlar oldu ve bu aslında çok güzel bir şey. Yani diğer maçlarda da görmesek de.
Yani ilk, ilk üç hafta e, çok büyük hakem hatalarının olduğu maçlar izledikten sonra işte o hakemlere, işte o maçı yöneten hakemlere, VAR'daki hakemlere bir örnek açısından iyi bir maç oldu. İnşallah işte yanlış karar veren, hatalar yapan hakemler de böyle maçlardan, böyle olaylardan örnek alırlar da ligimiz artık daha az hakem tesirinin olduğu maçlarla devam eder.
İnşallah.
Yani bir takım hakem hatasıyla yenilmektense kendi kötü oynadığı için yenilmeyi tercih eder elbette.
Hı. Kesinlikle öyle. Hak yemek falan yani bunlar. Umarım hakemler ders almıştır. Umarım güzel dersler verilir hakemlere. Ve biz de bir daha bunu konuşmayız.
Yani inşallah öyle olur.
Ama inşallah olur yani.
İnşallah. E, Fenerbahçe Adana Demirspor maçından da son olarak e, şunu sormak istiyorum sana. Belhanda ile Onyekuru'nun e, taraftara ve e, Fenerbahçe teknik direktörüne yaptığı hareketler, sarı kartları varken işte ikinci sarı kartı alıp atılmalı mıydılar?
Evet.
İşte taraftarı kışkırtmaya sarı kart görmeli miydiler?
Ya ben vermezdim büyük ihtimal sarı ama yani şöyle, Belhanda ile Onyekuru zaten e, çok uzun zamandır Süper Lig'de oyun, oynuyorlar ve bu ikisinin bu tarz davranışları olduğu çok net. Taraftarın bu kadar gelyana gelmesi kötü ama taraftar sonuç olarak ne bekleyebilirsin diye. Atılır mıydı? Atılabilirdi bu arada. Hakemlerin e, o işte inisiyatifine bağlı bu. Ben atmazdım büyük ihtimal. Hani çok sert bir şeyler yapılmadığı sürece.
Yani e, ben ikisinin de hani yani yüzde yüz atılmalıdırlar demiyorum ama e, ben olsaydım da işte öyle konular değil.
Bilemiyorsun.
Hani atılmalı mı atılmamalı mı?
Evet, çok net olmadığı için o tamamen hakem inisiyatifine kalıyor olay.
Ben olsaydım ben de atardım diyorum mesela. İşte çünkü tribünleri ha- kışkırtma olayı. Çünkü Akintola da hani hakem şunu da gösterdi. Akintola da tribünleri kışkırtıp e, sarı kartını görmüşken aynı olayı, benzer olayları Belhanda ve Onyekuru yapınca kart görmediler. Yani belki de sarı kartları var diye hakem bir tolere etti ama hani bir yerde verdiği kararı başka bir yerde vermemesi de sıkıntıydı.
Bu da sıkıntı, evet. Yani ona yapıyorsan buna da yapmalısın.
Yani kesinlikle.
O her şey.
Kesinlikle. Ee, artık işte bundan sonraki haftalarda hakem kararlarında tutarlılık ne kadar fazla olursa o kadar iyi olur. Ben yine de işte o kararlara rağmen işte Onyekuru Belhanda'ya rağmen hakem kararlarının iyi alındığı ve VAR'ın doğru kullanıldığı bir maç olarak gördüm. Umarım bundan sonraki bütün maçlarda da öyle kullanılır ve e, yani maçlarda etki edeceği maçlar elbet olacaktır.
Kesinlikle.
Hakem hatalarını minimuma indirir inşallah.
Umarım. Ee, Süper Lig açısından gayet güzel bir haftaydı. Bol gollü, bol galibiyet ve mağlubiyetli e, güzel maçların olduğu bir haftaydı. Ee, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir yorumlarımızı. İzlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.
Kendinize çok iyi bakın.